Bu cinayetin işlenmesi talimatını asıl kim verdi? Yapan var, yaptıranlar var, yardım edenler var, aracı olanlar var, buradaki yardımcılar var. Burada da yardımcılar var bu cinayetin. İlla ki buradan da birileri yardım etti bu cinayetin işlenmesine. Tek taraflı değil ki bu iş. Asıl önemli soru şudur. En geride kim duruyor? O kim ise, o insan kim ise odur önemli olan. Ona dokunabilirler mi? Dokunamazlar mı? Mesele budur. Ona dokunamazlarsa bu konudan hiçbir şey olmaz. Ona dokunabilirlerse veya dokunmak isterlerse o zaman bu iş çorap söküğü gibi gider. Bunu da yaşayarak göreceğiz. Bir gazeteci olarak şahsi fikrimi söylüyorum. Konuşabileceklerim, anlatabileceklerim çerçevesinde hiçbir şey çıkmayacak. Bakın söylüyorum size. Hiçbir şey çıkmayacak sevgili izleyiciler.